Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ondalık gösterim kavramı üzerinde çalışacağız. Ekranda poşetlerde verilmiş un ve pirinç var. Bizden istenen poşetlerdeki ürünlerin kütlelerini karşılaştırmak. Bir bir doğal sayı, yani birinci poşetteki un bir kilogram. İkinci poşete baktığımızda pirinç bir bölü iki kilogram olarak verilmiş ve kesirle gösterilmiş. Biri tam, biri de yarım. Biz öyle diyoruz. bir kilo ve yarım kilo. Peki yarım ifadesi bir bölü iki dışında başka ne şekilde gösterilebiliyor? Arkadaşlar yarım ifadesi bir bölü iki kesrinin dışında sıfır tam onda beş kilogram diye, yani sıfır tam onda beş olarak gösterilebiliyor. İşte biz bu virgülle gösterdiğimiz sayılara, virgülle gösterdiğimiz gösterimlere ondalık gösterim adını veriyoruz. Şimdi bu ondalık gösterimlerle ilgili biraz daha detaylı çalışacağız. İlk olarak kırk yedi bölü yirmi kesrini ondalık gösterim biçiminde yazalım. Şimdi arkadaşlar ondalık gösterim biçiminde yazarken birkaç yöntem kullanabiliyoruz. İlk olarak birinci yöntemde şöyle bir yol izliyoruz. kırk yedi bölü yirmi kesrini tam sayılı kesre çeviriyoruz. Buradaki iki bize ondalık sayıdaki tam kısmı gösteriyor. Bir diğer deyişle virgülün sol tarafını gösteriyor. Biz neresini hesaplayacağız? Virgülün sağ tarafını, yani ondalık kısmı hesaplayacağız. Bunun için ne yapacağız? Bu yedi bölü yirmi ifadesini ondalık hale getireceğiz. Birinci yöntemde şöyle bir yol izliyoruz. yediyi yirmi sayısına bölüyoruz.
yedinin içinde yirmi var mı? Yok. Olmadığını anlatmak için buraya bir sıfır koyuyoruz. Yanına virgül koyuyoruz ve bu sıfırın aynısını yedinin yanına da koyuyoruz. Yani yediyi artık yetmiş diye düşünebiliriz. Peki şimdi yetmişin içinde yirmi vardır diyebilir miyiz? Deriz. Kaç tane var? üç tane. yirmi kere üç, altmış. Bundan sonra yeterli gelmeyen sayılara yine sıfır koyarak devam ediyoruz. Herhangi bir virgül eklemiyoruz. Yani onun içinde yirmi yok. Yanına sıfır koyuyoruz. Bu ifadeyi yüz yapıyoruz. yüzün içerisinde yirmi kaç kere? beş kere. beş kere yirmi bize neyi veriyor? yüzü veriyor. O halde diyoruz ki yedi bölü yirmi ifadesi sıfır virgül otuz beşe karşılık geliyor. Şimdi o zaman biz bu ifadeyi iki tam yedi bölü yirmiyi ondalık kesre çevirdiğimizde iki virgül otuz beş şeklinde yazabiliyoruz iki tam yedi bölü yirmiyi. Bu neydi arkadaşlar? Birinci yöntemimizdi. Peki ben ne demiştim? Bir diğer yöntemimiz daha var demiştim. Şimdi o yöntemden bahsedeceğiz. Yine burada da kırk yedi bölü yirmi ifadesini tam sayılı kesre çevirerek başlıyoruz. iki tam yedi bölü yirmi. Bu kez yediyi yirmiye bölmüyoruz. Paydadaki sayıyı on, yüz ya da bin gibi onun kuvvetleri haline getirmeye çalışıyoruz. yirmiyi en yakın onun hangi kuvvetine getiririz? İkinci kuvvetine, yani en yakın yüz yapabiliriz. O halde yüz yapmak için ne yapacağız? beş ile genişleteceğiz. Bu ifade iki tam otuz beş bölü yüz olacak bu durumda. Biz bunu nasıl yazacağız ondalık gösterim olarak? iki tam yüzde otuz beş okurken de zaten yüzde otuz beş diye okuyoruz. Ondalık gösterimde de tam kısım iki, ondalık kısımda da otuz beşi yerleştirdik. Her iki gösterimde de aynı ondalık sayıya ulaştık arkadaşlar. Peki dört bölü beş kesrini bu kez sadece bölme işlemi yaparak ondalık kesre çevirmemiz isteniyor. dördü beşe böleceğiz. dördün içinde beş olmadığı için sıfır koyuyorum, bir tane de dördün yanına koyuyorum. kırkın içinde beşi arıyorum. Kaç kere? sekiz kere. beş kere sekiz kırk. Demek ki arkadaşlar dört bölü beş kesrini ondalık gösterim olarak göstermek istesek sıfır tam onda sekiz şeklinde yazıyoruz. Şimdi beş bölü dokuz kesrini ondalık gösterim olarak yazacağız. dokuz herhangi bir şekilde on, yüz ya da bin yapılamıyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Bölme işlemini kullanacağız. beşi dokuza bölüyorum. beşin içinde dokuz yok, sıfır koyarak başladım. ellinin içinde dokuz, beş kere kırk beş.
ellinin içinde dokuz, beş kere kırk beş. Bir kez daha yapalım. Bir şey fark ettik. Hep böyle gidiyor değil mi arkadaşlar? Bir türlü sıfır sıfır kalanını elde edemiyoruz. Sürekli böyle devam ediyor. Bir yerden sonra hep aynı sayı tekrarlıyor. Biz bu şekilde aynı sayının virgülden sonra aynı sayının tekrarladığı durumdaki sayılara devirli ondalık sayı adını veriyoruz. Devirli ondalık sayılarda aynı sayının tekrarladığını görüyoruz. Peki bunu nasıl gösteriyoruz? sıfır virgül beş yazıyoruz. beşin tekrarladığı anlamında beşin üstüne bir çizgi koyuyoruz. Böylece bunun beş beş şeklinde ilerlediğini görüyoruz. Birkaç tane örnek görelim. Örneğin hangi sayıların üstünde var? otuz ikinin. Yani bunun açık hali şu. sıfır virgül dört yüz otuz iki otuz iki şeklinde gidecek demek. Ya da bu ifadede ne var? yüz altmış ikinin tamamında var. iki tam yüz altmış iki, yüz altmış iki şeklinde tekrarlayacak demek. Hangi sayıların üzerinde çizgi görüyorsak o sayıların tekrarlayacağı anlamına geliyor. Bu şekilde tekrarlayarak ilerleyen sayılara biz devirli ondalık sayılar adını veriyoruz. Devirli ondalık sayılarda biz paydada on, yüz ya da bin görmüyoruz. dokuz, doksan dokuz gibi dokuz içeren ifadeler görüyoruz. Şimdi arkadaşlar yüzlük kartlarda modellenen kesirleri ve bu kesirlerin ondalık gösterimlerini yazalım. yüz parçaya ayrılmış bir kartımız var. Bu karttan kırmızı ile boyanan kesim otuz dörde karşılık geliyor. Yani bu ifade otuz dört bölü yüz. Ondalık gösterim olarak nasıl yazıyoruz? sıfır tam yüzde otuz dört. Bir sonrakine baktığımızda bu kez o yüzlük kartın otuz iki tane kısmının tarandığını görüyoruz. otuz iki bölü yüz yani sıfır tam yüzde otuz iki şeklinde gösteriyoruz ondalık gösterim olarak. Şimdi arkadaşlar bir takım kesirler verilmiş. Bunların ondalık gösterimlerini yazmamız isteniyor.
beş bölü ikiyi yazacağız arkadaşlar. beş bölü ikiyi yazmadan önce ne yapalım? Tam sayılı kesre çevirelim. Tam sayılı kesre çevirdiğimizde iki tam bir bölü iki ifadesini elde ediyoruz. Peki biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Paydayı on, yüz, bin olacak şekilde genişletiyorduk. Kaçta genişletelim paydasını? beşte genişletelim. Böylece on olacak. iki tam beş bölü on, yani iki tam onda beş şu şekilde gösterimini yapabiliyoruz ondalık olarak. İkinciye geldiğimizde iki tam on üç bölü yirmi var. yirmiyi on, yüz ya da bin yapmak için beş ile genişletiyorum. iki tam altmış beş bölü yüz oluyor bu ifademiz. Yani iki tam yüzde altmış beş. Bir sonrakinde on yedi bölü beş görüyoruz. Yine bu kesri tam sayılı kesre çevirelim. üç tam iki bölü beş. beşi on yapmak için iki ile genişletiyoruz. Yani üç tam dört bölü on. Bir diğer deyişle ondalık gösterimimiz üç tam onda dört. Bir sonrakinde doksan yedi bölü yüz yirmi beş ifadesi var. Bir tamımız da var tabii. bir tam doksan yedi bölü yüz yirmi beşe baktığımızda yüz yirmi beşi hangi sayıyla genişletirsek on, yüz ya da bin elde ederiz diye düşüneceğiz. yüz yirmi beşi neyle genişletmemiz gerekiyor arkadaşlar? sekiz ile genişletmemiz gerekiyor. Böylece bir tam yüz yirmi beşi sekiz ile genişlettiğimizde paydası kaç oluyor? bin oluyor. doksan yediyi sekiz ile çarptığımızda yedi yüz yetmiş altı oluyor. Yani bu ifade bir tam binde yedi yüz yetmiş altı oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yine e, kesirlerimiz var. Bu kez devirli ondalık gösterimlerini yazmamız isteniyor. Zaten bu ifadeler dokuz, yirmi yedi, on bir, doksan dokuz, yüz, on ya da bin yapılamıyor. Bunlar devirli ondalık sayılar. iki bölü dokuza baktığımızda arkadaşlar devirli ondalık gösteriminde sıfır tam iki şeklinde yazıyoruz. ikinin üstüne bir adet çizgi koyuyoruz. Bunu şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. ikiyi dokuza bölersiniz. sıfır, yine iki şeklinde gittiğini görebiliriz. iki tam kırk iki bölü yirmi yediye bakacağız şimdi. iki tamında sıkıntımız yok. Devirli kısmı bulmak için ne yapalım? kırk ikiyi yirmi yediye bölelim. kırk ikiyi yirmi yediye bölelim arkadaşlar. Bir kere on beş. on beşin içinde yirmi yedi yok. Virgülü koydum ve sıfırı yanına aldım. yüz ellinin içinde yirmi yedi kaç kere var? beş kere var. beş kere yedi otuz beş, elde var üç. beş kere iki on.
Yine on beş elde ettim. Yine yüz elli diyorum. Yine beş. Demek ki beşten sonra arkadaşlar tekrarlayacak. O halde bu ifade iki tamı vardı. Devirli kısmından da bir tam ve beş devir geldi. üç tam beşte devir işaretini koyuyoruz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? üç tam otuz beş bölü doksan dokuzda üç tamımız var. otuz beş bölü doksan dokuz devir kısmını bulmak için otuz beşi doksan dokuza bölüyoruz. otuz beşin içinde doksan dokuz yok. sıfır koyduk. Virgül, buraya da bir sıfır koyduk. Şimdi ne arıyoruz arkadaşlar? üç yüz ellinin içinde doksan dokuz arıyoruz. üç kere. üç kere dokuz yirmi yedi. Elde var iki. üç kere dokuz yirmi yedi. iki daha geldi. yirmi dokuz. üç. Şimdi nerede arıyoruz? beş yüz otuzun içinde doksan dokuz arıyoruz. beş yüz otuzun içinde doksan dokuz kaç kere? beş kere. beş kere dokuz kırk beş. dört de elde. beş kere dokuz kırk beş. dört de elde ne geldi? kırk dokuz. Çıkarıyorum arkadaşlar. beş, on üçten, on ikiden dokuz çıktı. üç ve sıfır. Nerede arıyorum? üç yüz ellide. Ne oldu arkadaşlar? üç yüz elli başa geri döndük. Demek ki üç yüz ellinin içinde üç kere dedikten sonra yine ne olacak? Tekrarlayacak. otuz beş, otuz beş tekrarlayarak gidecek. Demek ki devirli hali nedir bunun diyoruz arkadaşlar? üç tam otuz beşte devir var. Böylece arkadaşlar devirli ondalık gösterimlerimizi yaptık. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ondalık gösterim kavramı üzerinde çalıştık. Bir sonraki ders görüşünceye dek hoşça kalın.
dokuzu ikiye bölelim. dokuzda iki dört kere, dört kere iki sekiz. Kalan bir. Devam ettiriyoruz bölme işlemimizi. onda iki beş kere, beş kere iki on. Kalan sıfır. dokuz bölü iki kesirinin ondalık gösterimi dört buçuktur. Cevap B seçeneği.
bir bölü dört kesri pay ve payda yirmi beş ile çarpılırsa yirmi beş bölü yüz demektir. Bunun da ondalık gösterimi sıfır virgül yirmi beştir. Burada bir iki tam var. Dolayısıyla bize verilen iki tam bir bölü dört kesri ondalıklı hali iki tam yüzde yirmi beş. Yani C seçeneğinde verildiği gibidir. altmış ikiyi dokuza bölelim. altı kere dokuz elli dört. Kalan sekiz. Bölme işlemini devam ettiriyoruz. seksende dokuz, sekiz kere, sekiz kere dokuz yetmiş iki. Kalan tekrar sekiz. Bu şekilde devam ettiğimizde işlemin aynen tekrarlandığını görüyoruz. Dolayısıyla altı virgül sekiz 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 biçiminde devam edilen bu sayı kısaca altı virgül sekizden sonra sekizin üzerine bir çizgi atılarak gösterilir. Devirli ondalık sayılar diyoruz bunlara. Cevabımız B seçeneği. yüz ikiyi doksana bölelim. bir kere doksan, doksan. Çıkarma işlemini yaptığımızda burada on iki kalıyor. Bölme işlemini devam ettirelim. Buraya bir sıfır, buraya bir virgül. yüz yirmide doksan, bir kere, bir kere doksan, doksan. otuz kalıyor. Bir sıfır attık. üç yüzde doksan, üç kere, üç kere doksan, iki yüz yetmiş.
otuz kalıyor. Tekrar bir sıfır attığımızda tekrar üç kere. üç kere doksan iki yüz yetmiş. Kalan tekrar otuz. Bu şekilde devam edecek. Dolayısıyla buradaki bölme işlemimizin sonucu bir virgül bir üç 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 diye üçler sürekli tekrar ede ede devam edecek. Bunun da bu devirli ondalık sayının kısaca gösterimi bir virgül bir sürekli tekrar eden üç rakamın üzerine bir tane çizgi koyuyoruz. Cevabımız A seçeneği. yüz ikiyi doksana bölelim. bir kere doksan. yedi tam onda iki sayısını buraya iki tane sıfır atarak yedi tam binde iki yüz olarak düşünebiliriz. Aynı mantıkla yedi tam yüzde yirmi bir sayısını da buraya bir tane sıfır atarak yedi tam binde iki yüz on olarak düşünebiliriz. Diğer sayımız yedi tam binde iki yüz on iki. Bu sayıları incelediğimizde tam kısımlarının aynı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla büyüklük küçüklük ilişkisine karar verebilmek için virgülden sonraki kısımlara bakacağız. iki yüz on iki en büyüğü, iki yüz de en küçüğü olduğu için C seçeneğinde verilen sıralamanın doğru olduğunu söylüyoruz. Verilen sayıları incelediğimizde iki tane devirli sayının olduğunu görüyoruz. Birinci devirli sayımız dört ve yedi rakamlarının üzerinde çizgi olduğu için dört, yedi, dört, yedi biçiminde devam eden bir sayıdır. İkinci devirli sayımızda sadece yedi rakamının üzerinde çizgi olduğu için üç virgül dört, yedi, yedi, yedi biçiminde devam eden bir sayıdır. Bir de burada üç tam yüzde kırk yedi sayısı var. Bu da üç virgül dört yedi. Buraya iki tane sıfır atabiliriz. Sonsuz tane sıfır atabiliriz. Bu şekilde düşünürsek eğer sayıların tam kısımlarının aynı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla virgülden sonraki kısımları inceleyelim. Burası dört bin yedi yüz kırk yedi, burası dört bin yedi yüz yetmiş yedi, burası dört bin yedi yüzdür. Dolayısıyla en büyük sayımız burası, yani üç virgül dört yedinin üzerinde çizgi olan sayı. En küçük sayımız da üç tam yüzde kırk yedi olur. Dolayısıyla seçenekleri incelediğimizde B seçeneğinin cevap olduğunu görüyoruz.
üç tam onda iki sayısını otuz iki olarak düşünelim. otuz iki ile altıyı çarpalım. altı kere iki on iki, elde var bir. altı kere üç on sekiz, bir de elde on dokuz. Çarpma işlemine giren sayılardan sadece üç tam onda iki sayısı ondalıklı ve virgülden sonra bir basamağı var. Dolayısıyla işlemin sonucunun da virgülden sonra bir tane basamağı olmalı. Dolayısıyla cevabımız on dokuz tam onda iki olur. C seçeneği. iki tam onda beş sayısını yirmi beş olarak alalım. sıfır tam onda sekiz sayısını da sekiz olarak alalım ve çarpma işlemimizi yapalım. sekiz kere beş kırk, elde var dört. sekiz kere iki on altı, dört de elde yirmi, iki yüz. Çarptığımız sayılardan burada bir, burada bir, yani toplam iki tanesi virgülün sağ tarafında olduğu için işlemin sonucunda da virgülün sağ tarafında iki tane rakam olması gerekiyor. Dolayısıyla virgülü buraya koyuyoruz. Yani işlemimizin sonucu ikidir. B seçeneği. beş tam onda altı sayısını elli altı olarak alalım. sıfır tam yüzde dört sayısını dört olarak alalım. Yani virgülleri görmüyoruz. Çarpma işlemini yaparsak dört kere altı yirmi dört, elde var iki, dört kere üç tane rakam olmalı. Dolayısıyla bunu yapabilmek için şu şekilde bir virgül atma işlemi yapıyoruz. İşlemimizin sonucu sıfır tam binde iki yüz yirmi dörttür. Yani A seçeneği. sıfır tam onda üç sayısını üç olarak alalım. sıfır tam onda yedi sayısında yedi olarak kalmış. Dolayısıyla işlemimizin sonucunda da virgülün sağ tarafında kalan iki tane rakam olmalı. Dolayısıyla bunu da buraya bir sıfır, buraya bir virgül koyarak yapıyoruz. Cevabımız D seçeneği. bir kilogramının fiyatı üç virgül yirmi beş lira olan nardan üç kilogram alan bir kişi kaç lira öder? Bunu bulabilmek için üç virgül yirmi beş ile üç kere beş on beş, elde var. Çarptığımız sayılardan sadece burada virgülün sağında kalan iki tane rakam var. İşlemimizin sonucunda da virgülün sağında kalan iki tane rakamın olması gerekiyor. Dolayısıyla buraya bir virgül atıyoruz. Cevabımız dokuz yüz yetmiş beş. Yani litresi beşi çarpalım. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere sıfır sıfır, elde var iki. beş kere iki on var. Yani toplamda üç tane sayı virgülün sağ tarafında. O zaman işlemin sonucunda da virgülün sağında kalan üç tane rakam olmalı. Dolayısıyla buraya bir virgül atıyoruz.